Hepinize merhaba. Bu işlerde yepyeni bir Pet Simulator X videosu birlikteyiz arkadaşlar. Bu videoyu benim çok önceden çekmem gerekiyordu arkadaşlar. Çünkü bayağıdır biliyorum ama yani üşendim, güncelleme gelecek. Yeni petler geldi arkadaşlar, gizli. İlkten görmüşsünüzdür belki. Ama yani üşendim, gerek yok dedim. Zaten tek dünyası gelecek yarın cumartesi günü. Onun için de bir video çekeceğim direkt zaten. Tek dünyası geldiği gibi gitmeyi planlıyorum. Onun için bayağı bir para kasacağım. Tek dünyası geldiğinde direkt gideceğiz tek dünyası arkadaşlar. Sonrasında şu arkadaşlar başarımları burada Insane'lerde arkadaşlar. Burada görüyorsunuz pet veren bir görev var. Onun üstünde de Pog Cat vardı. Onu almanın yolu geldi arkadaşlar artık. Bakın en altında Pog Cat'i aldım. Arkadaşlar o başarımdı. Şu mavi eve girince oluyor arkadaşlar. Bu mavi eve girince oluyor bu başarım da. Direkt şöyle chat'e knock knock yazıyorsunuz. Az önce denedim oluyor diye. Kapıya kendinizi ittiriyorsunuz. Ve sizi içeri açmıyor arkadaşlar. Ama buraya girmek için en az impossible rankında olmanız gerekiyor. Yani o biraz kötü. Herkes gelebilseydi keşke diyeceğim. Ama mesela oyuna yeni başlayan birisi direkt buraya gelip Pog Cat mesela arkadaşlar şey gücünde 8 milyon direkt oyunda çok güçlenirdi. Yani o yüzden bence böyle olması iyi olmuş. Yani bir tane açabileceğiz zaten. Ben bu akşam bayağı bir para kasacağım. Şöyle. Açalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Oha, Pogdo. Ya. Şu immort Pog immort çıksaydı keşke. Bakın arkadaşlar da Pog Dog var. Her neyse. Arkadaşlar ben ne Beach'e niye geldim Allah Allah. Şey füze yapmayacağım ki, tamam. 40 kere ışınlandım ya. Buraya geleceğim. Tekle basacağım. Gel. Allah ne oldu? Hayır. 11 milyonun başa gitti. 1 milyon olsa keşke, milyar. Hayır. Hayır. Şimdi ben 11 milyar kasmam. 11 milyar diyorum ya. Bayağı bir para kasacağım ben. 25 milyar falan kasacağım arkadaşlar bugün. Yani yarın akşam geleceği için güncelleme. Ah, işte öyle. Neyse kendinize... Ben niye harcadım paramı ya? Keşke harcamayaydım. Her neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye bye.